DMD yani genellikle erkek çocuklarında görülen genetik kalıtımlı ve ilerleyici bir kas hastalığı. Bu hastalıkla mücadele edenler ve yakınları Ankara'da bir araya geldi. Talepleri hızlı tedavi, ilaçlara kolay erişimdi.
İyileşme istiyorum. İyileşme istiyorum.
Çocuğum ölmesin istiyorum. Yaşasın istiyorum.
Bütün ailelerimiz burada. Umutla Sağlık Bakanlığı'ndan gelecek güzel haberleri bekliyoruz.
Türkiye'nin dört bir yanından geldiler. Ellerinde pankartlarla seslerini duyurmaya çalıştılar.
Türkiye'nin dört bir tarafından Ankara'ya gelen yüzlerce kas hastası ve yakınları ölümcül kas hastalıklarını yavaşlatacak ilaçlara erişim talep ediyor.
Ben Van'dan geliyorum. Benim çocuğum şu an <clears throat> hiç zamanı yok. Büyük çocuğumun 6 ay içinde ilacı almazsa solunum cihazına bağlı yaşamak zorunda kalacak. Tüm yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu çocukların sesini duyun. Bizim çocuklarımız da yaşasın. Ben her sabah gözlerimi açtığım zaman, uyandığım zaman acaba benim çocuğum nefes alıyor mu diye odasına gidemiyorum.
Çocuklarımızın Amerika'da onaylanan ilacı ve diğer sorunlarımız için toplandık. Burada amacımız ülkemizin bu ilacı karşılaması. Bizim çocuklarımızın zamanı çok az, kasları eriyor, zamanla yarışan bir hastalık. Biz ülkemizin gücüne inanıyoruz. Bu onaylanan ilaçlar bizler için hayati önem taşıyor. Bu yüzden yetkililerimizin bir an önce bu incelemeleri hızlandırılmaları ve ödeme kapsamına almalarını rica ediyoruz.
Hastalar ve yakınları hastalığın ilerlemesini durdurabilecek ilaçların Türkiye'ye getirilmesini istiyor. Farkındalık oluşturmak için bir araya gelen hasta ve yakınları seslerinin duyulmasını bekliyor.
Bu hastalık maalesef çok hızlı ilerleyen bir hastalık. 10'lu yaşlarda tekerlekli sandalyeye mahkum bırakıyor. 16-18 yaşı arası da artık solunum sıkıntıları başlıyor ve maalesef 20'li yaşların başlarında biz bu evlatlarımızı kaybediyoruz. Bizim kaybedecek zamanımız yok.
Ben bu ilacın onaylanmasını istiyorum. Bizlere verilmesini istiyorum. Evladımı mezara koyup üstüne toprak atmak istemiyorum ben. Evladım yaşasın istiyorum.